Burası da Ulica Makedonya. Bu gördüğün cadde. Bak. Burası var ya. Bu cadde en işlek cadde. Ama görüyor şimdi şu anda kimse yok. Ha. Ha. Bu arada ne? Rahibe Tereza'nın evi burası. Bu da yeni yapılan kilise. Burası da Tetek sandviççi, köfteler, hamburgerler. Buyurun. Ha, tamam mı Alican? Biraz da sana Ramstor'u göstereceğim birazdan. Bye. Burası da Ramstor'un önündeki hani cadde Ali. Bak Ramstor burada. Görüyor musun? Özlemişimdir bak. Giriş. Öbür taraf giriş. Burası. Ha. Oscar Pide ve Kebap Salonu'nda burada. Hakan Demir'in sucukları, amel eder çocukları. <laughs> İşte bu kadar. Alican. Gördün mü? Hadi çamur. Evet Ali. Geldim Taşköprü'ye moruk. Meydandayım. Evet bak. Al. Bak. Bak. Burası da meydan Alexander Makedonski de karşıda bak. Ha? Nasıl? Sevdin mi? İyi hadi bir dahaki sefere beraber gezeriz. Bye. Ali tam merkezdeyiz meydanda. Aynen bak. Alexander amcan yukarıda. <laughs> Ama meydan boş moruk. Kimse yok. Bak ertelenmeseydi Avrupa Şampiyonası'nda bu dev ekranlarda izleyecektik. 2020 hiç iyi başlamadı Alican. Ama biz eğitimli Rambo'yuz moruk. Bize bir şey olmaz. Bak. Taşköprü tam arkamda. Ha. Bak. Görüyor musun?
Böyle. Hadi gezdirdim sana yine bugün. Ciao. Evet arkadaşlar. Biraz bisiklet sürdükten sonra Vardar'ın kenarına geldim. Bakın şu güzelliğe size. Bak geldim, spor yapıyorum Vardar'ın kenarında. Bak karşıda elemanlar balık tutuyor bak. Görüyor musun? Dün o karşı şelaleyi görüyor musun? O şelale daha önceden hiç bu kadar değildi. Şimdi karlar erimeye başlayınca. Bak. <laughs> Süper. Aa, bak. Sevdin mi? Ya. Ah. Bugün süper geldi. Hava çok güzel vallahi. Hadi nasipse seneye beraber yaparız kardeşim. Evet Alican. Bu sabah ben spora çıktım kardeşim. Burası gördüğün gibi her türlü Vardar'ın kenarı. Duyuyor musun kuş seslerini? Ha, bak işte. Hayat bu dışarıda. Evde kal, evde kal. Ne bileyim? Ha? Bak. Görüyor musun? Bak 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 bak. Aa, bak. Bak. Ya. Herkes sporda. <laughs> Hadi görüşürüz. Bye.